Merhabalar. I A T F on altı dokuz yüz kırk dokuz soru cevap bölümünde e, şimdi Layout Inspection ile alakalı hemen soruyu getireyim. Layout Inspection nedir? Product Requalification e, nedir? Arasındaki fark nedir? Daha doğrusu ondan kısaca bahsedeceğim. Şimdi e, Layout Inspection e, direkt yani standartta bu şekilde geçiyor. Bir layout kontrolü, oryantasyon kontrolü, ölçüsel bir kontrol olarak algılayabilirsiniz. Ama e, ben sunumu getireyim ekrana. Şöyle kendimi de aşağıya alayım. Boyutsal bir kontrol. Layout Inspection, yani teknik resimde müşterinin size verdiği ölçüler, e, geometrik toleranslar vesaire uygun mu değil mi? E, baktığınız kontroller. Bunun içinde performans testleri yok. Yani örneğin bir dayanım testi olabilir, tensile test olabilir, e, su testi olabilir, kimyasal bir dayanım, dayanım testi olabilir. Bunları içermez. Boyutsal kontrol yaparsınız. Ama Product Requalification, yani buradaki kontroller daha kapsamlı. Ürün kalifikasyonunda, yani boyutsal kontroller, ölçüsel kontroller, bunun dışında görmüş olduğunuz gibi mesela performans testleri, malzeme muayeneleri gibi, yani bir teknik resmin üzerinde bir ölçüler vardır. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Tabii burada bir teknik resim paylaşamıyorum. Bir de o böyle teknik resimde e, boşluklarında böyle bir paragraf paragraf böyle talimatlara atıflar, işte yazılanlar vesaire olur. İşte şu talimata göre tensile test yap, bu talimata göre efendim çekme neyse işte e, tuz testi yap atıyorum. İşte bu testi uygulamanız lazım. Yani e, layout inspection'la e, product requalification, yani ürün kalifikasyonu e, kapsamında yapılan işlerin temel farkı aslında performans testleri diyebiliriz. E, yine bununla alakalı bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.